Burada yatmaktadır. Çünkü savaş hali dediğimiz yapının içerisinde yönetiliyoruz ve ama bunu toplum bir an önce kaldırıp veya hiç olmazsa ben şunu da söyleyeyim. Çözüm de olmasa bugün tamamen Türk Ankara. Ha burada seçiyoruz zaten bu insanları. Sen bana destek vereceksen ekonomik olarak ver. Onu bırak kendim yönlendireyim. Mal ve hizmet üretiminden tut. Bu bütün alanlar için neyse planlamasını yapabiliriz, projelendirmesini yapabiliriz. Kalkınma açısından kalkınayım toplum olarak istihdamımı da yaratayım özelde. Devlette de yaratabildiğimi yaratayım ama onun çerçevesi içerisinde de tutunuz işte nüfusundan vesairesine kadar kontrol altına alabilecek bir pozisyona geleyim ama kendi kendimi yöneteyim. Yani her yönüyle sahip olayım. Bırakacaksan asker burada bırak 5 bin 10 bin neyse artık. Onu da dersin ki bir savunma bakanlığı kurarsın, altına verin. Subayların gerektiğinde özel bir şey olduğunda çağırın, gerekli bilgiyi verin. O doğrultuda hükümet neyse gereken emri verir yani.
Yani biz bağımsız devlet ilan ettik diyoruz ama bizi bağımsız devlet olarak kabul etmiyor kimse.
Yani askeren yok, bağımsız değiliz. Bağımlı olmak için ilan ettik bu devleti.
Türkiye'de kabul etmiyor bizi bağımsız devlet olarak. Yani bu bizim yöneticilerimizi güya seçiyoruz bin bir müdahale sonucunda. Ondan sonra da bizim yöneticilerimizi müdür gibi iki tane bürokrat yönetiyor, meclisimize de istediğini dikte ediyor.
Sayın Doğan Arman yani.
Biz buna karşıyız. Yani Türkiye eğer uluslararası alanda daha etkili olmak istiyorsa Kıbrıs sorununda ve Kıbrıs Türk halkı ile Türkiye hükümeti arasında gerilim, anlaşmazlık, uyuşmazlık, olumsuz tepkiler doğmasını istemiyorsa bu tür davranışlardan kaçınmalı ve bizim kendi kendimizi yönetme hakkımıza hiçbir şekilde müdahale etmemelidir.
Doğrudur.
Biz bunu savunmakla sağlıklı koşulların yerine getirilmesini savunmuş oluyoruz ve esas Türkiye'ye de Kıbrıs Türk halkına da hizmet budur ve bize yakışan da budur. Bunu bir iki tane hamasetçi 3-5 kuruş para alsın diye yarın yok haindirler, yok satılmıştırlar.
Yani söylesinler onlara.
Usandık bundan, usandık.
Söylesinler.
Bu insanlar Türkiye'li Kıbrıslı kavgası çıkarıyorlar memlekette. Biz Türkiye'li Kıbrıslı kavgası da istemeyiz.
Ama bunu söylerken ne yapıyor? Anasını dağla diyor işçinin. Gidelim şimdi bakayım çalıştırıyor.
O başka alem, o başka alem.
Onu gelsin de konuşsun benimle.
İşte yani hep her şey yapay.
Verdiği de kendisine sigortasını yatırtmıyor. İhtiyat sandığını yatırtmıyor.
Her şey yapay.
Yani onu anlatmasınlar. Çünkü o konuda da kızarım ama tabii ki kullanıyorlar işte Türkiye'li, Kıbrıslı
Dolayısıyla biz doğru olanı istiyoruz. Biz doğru ve sağlıklı olan budur ve sürdürülebilir, insanları isyana sürüklemeden, düşmanlık yaratmadan halk kitlelerinde yapılması gereken budur. Karşılıklı saygı ve müdahalesiz sömürge yönetimleri yüzlerce yıl bunu denediler ve en sonunda irili ufaklı bütün halklara, milletlere ve topluluklara önce özerklik sonra bağımsızlık vermek yolunu seçtiler.
başaramadılar. Evet.
Çünkü bu işin çaresi budur.
Karşılıklı saygıya dayalı ilişkiler budur. Finlandiya Rusya'nın egemenliği altındaydı.
1922'de ayrıldı biliyorsun.
Aldığı zaman 1917'de ne 22'si?
Yani şeyi yaptı, o 22'de girmedi ve çekti gitti işte şey yaptı kendileri de. Yani 17 devrimi sonrası.
Lenin devrim sonrasında anlaşmama hakkı tanıdı Finlandiya'ya. Onların o zamanki lideri Svinhufvud geldi.
Koydu 3 tane ilke vardı işte. Evet.
Biz de anlaşmayık, biz bağımsızlık isterik, imzaladı, ayrıldı ve ne oldu?
Ya başka bir şey daha hatırlatayım.
Yani şunu söylüyorum ben. Bir küçük halka, bir büyük halkın bağımsızlık hakkı tanıması o iki halkı yakınlaştırır ve dost yapar.
Ama Lenin zaten o zaman.
Finlandiya'ya bağımsızlık verdiler ve Finlandiya Rusya'nın en büyük dostu oldu.
Evet, dostturlar da. Evet.
En iyi ticari ve ekonomik ilişkilerde en iyi dostu ve yakını oldu.
Şu anda da öyledirler.
En büyük düşmanı en büyük dostu oldu.
Evet, doğrudur. Evet.
Bağımsızlık alamayan, özellik alamayan Estonya, Letonya, Latvia gibi ülkeler de hala daha düşmandır Ruslara.
Tepsili. Evet. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle ikisi tabii geldiydi ama
Evet. Çünkü onları egemenliği altına aldı Stalin ve ezdi.
evet. Doğrudur.
Dolayısıyla yani hiçbir halka ben Kıbrıslı Türk'üm diyen insanlara diyemezsin sen don biçer gibi sen Kıbrıslı Türk değilsin, sen başka bir şeysin diyemezsin. Adam kendini Türk hissederse Türktür. Kıbrıslı Türk hissederse Kıbrıslı Türktür. Alaman hissederse Alamandır.
Ya kendi sorunudur yani. İnsanın hissetmesidir zaten. O duygulardır.
Benim arkadaşım var burada, ismini vereyim. Orkun Kumkale. Türkiye kökenlidir. Ama bir Kıbrıslı kadar Kıbrıslıdır.
Var efendim.
Duyguları, düşünceleriyle ve davranışlarıyla.
Var, çok insanımız var öyle.
Her şeyiyle. Birçok insan var böyle.
Yani bu
Dolayısıyla yani bu insanlar kendini ne hissederse odur. Dolayısıyla bizi, tamam mı? İşte siz de Türksünüz, biz yöneteceğiz. Hayır efendim, ben Kıbrıslı Türk'üm ve ben yöneteceğim kendimi. Bunu bir türlü anlamak istemiyorlar. Anlamaları lazım bunu.
anlatacağız.
Dünya yıkılsa da biz bundan vazgeçmeyiz.
Bu vazgeçtiğin anda bittin demektir.
<laughs> Yani anlayamıyorlar bunu.
Yani şimdi bak Rusya örneğini verdin yani Rus Çarlı döneminde ve
Yakınlaştırır bu insanları, aksi de arayı açar.
çok basit bir şey. Sen de okudun, senin de senin de çok büyük arkadaşların vardı orada, benim de vardı.
Niye aramız açılsın bizim Türkiye ile? Niye aramız açılsın?
Okuduk zaten o insanlarla. 137 milletti bu insanlar. Kavga da yoktu. Bir odada da yaşardık 3 tane, 4 tane neyse. Değişik millet yani 3 kişiydik ama üçümüz de ayrı ayrı milletlerden. Ben o zaman da araştırdım yani. Tabii felsefe de az çok okuttular bize. İşte